Bağımsızlığı için, e, halkın sesi olmak için çıktığınız bu yolda yolunuz açık olsun diyorum. Kolay gelsin diyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Tüm Türkiye'de baro başkanları yargı bağımsızlığı, insan hakları, özgür savunma ve adalet için yürüyor.
Dün başladığımız bir yolculuğumuzun ikinci durağındayız. Ee, Baro Başkanı ayrıldı.
Evet, doğru söylüyorsun. Ama maskeli.
Hatay Barosu Başkanı Avukat Ekrem Dönmez, önceki gün Hatay Adliyesi önünde, bugün İskenderun Adliyesi önünde yürüyüşle ilgili basın açıklaması yaptı.
Yürüyor. Baro başkanları yürümeye başladı. Dün saat onda eş zamanlı olarak Türkiye'de kırk kadar baro başkanı, bir kısmı da bir on iki kadar baro başkanı Ankara'daki pazartesi günkü buluşmamızda bir, bir arada olacak şekilde kırk kadar baro başkanı pazartesi günü yürümeye başladı. İkinci etap olarak çizdiğimiz, bizim de yürümenin ikinci adımı olarak Hatay Adliyesi'nden başladığımız savunma yürüyor eylemine İskenderun Adliyesi önünden devam ediyoruz bugün. Otoban girişine kadar devam edeceğiz. Ertesi gün dört yoldan yürümeye devam edeceğiz. Bugün sabah duyurmuştuk yürüyeceğimizi ama hem e, liselere giriş sınavı var diye çocuklar için hem de yasak var. Biz de yasağa aykırı bir durum yaratmayalım diye ona saygı e, gereği erteledik, saati on altıya aldık. Bugün havada müsait. Dün bayağı bir yağmur vardı. Yağmur altında yürüdük çoğunlukla. E, bugün e, sıcak var hafif ama yürümek için elverişli bir zaman. Evet, e, birlikte yürüyeceğiz. Yürümeye çalışacağız meslektaşlarımla, e, arzu edenlerle. E, niye yürüyoruz? Onu da söyleyeyim sizlere. Neden bu yürüyüşe ihtiyaç duyduk? Kamuoyu açısından da bir, belki bilmeyen e, yurttaşlarımız ya bunlar ne yapıyor, neden yollara düştüler diye. E, saygıdeğer yurttaşlarım, kamuoyu, biz bu e, süreci başlattığımızda biliyorsunuz barolara yönelik, e, baroların seçim sistemine ve yapılanmasına yönelik kamuoyunda özellikle hükümetten gelen, Cumhurbaşkanı'ndan gelen bir e, çağrı vardı. Baroların yapısının değişikliğine ilişkin bir çağrı geldi ve siyaset buna göre e, tavır almaya başladı. Herkes baroların yapısının e, değiştirilmesinden bahsetti. Baroların siyaset yaptığını anlatmaya başladı. Baroların siyaseten yaptığı bu yolun fazla olduğunu, baroların çok fazla e, ileriye gittiklerini, dolayısıyla meslek örgütü tanımına uygun şekilde kabına çekilmeleri için çağrılarda bulunmaya başladı. Nispi temsil ve delege sistemini tartışmaya başladı. Bir sonra bu aşıldı. Baroların e, barolara üye olma zorunluluğunu, hatta baroların varlık nedeni olan hukukun üstünlüğünü, insan haklarını koruma ve bu kavramlara işlevsellik kazandırma ilkelerini bile düzenleme noktasında bir e, sürece doğru itildiğimizi gördük. Yine aynı süreç içerisinde baroların bir ilde birden fazla aslında kurulabileceğini söylemeye başlayanlar oldu.
E, tabii bu söylemlerin e, yurttaşlarımız anlamını bilmiyor olabilirler. E, yargısal faaliyette bulunan kurumlar içinde yer alıyor avukatlar ve barolar. Yargı eğer e, şimdi her şeye şöyle diyorsunuz: tek bayrak, devlet, tek devlet, tek millet ama çok baro. Yargı da tek ama baro olunca çok diyorsunuz. Şimdi e, yargılama faaliyeti bir, bir tekel faaliyetidir. Yargılama faaliyeti devletin mutlak şekilde bundan vazgeçmemesi gereken ve özelleştirmeye konu edemeyeceği bir faaliyettir.